İktidarın on yıllık bir Katar aşkından bahsedeceğim. Bu on yıl içerisinde neler verildi, neler satıldı? Memorial Sağlık Grubu'nun yüzde kırk hissesi, English Home'un yüzde kırkı, Alternatif Bank, B M C'nin yüzde kırk dokuzu, Finans Bank'ın tamamı, Dijitürk, Boyner, e, Türkiye'nin en pahalı yalısı, Trabzon'daki arsalar, Ege Portföy ki İsviçre sigortayı kapsıyor, Banvit Tavuk, e, oteller var e, ve Kanal İstanbul'un tabii ne kadarı satıldı onu bilmiyoruz. Bir de hediye uçak var. Şimdi diyorlar ki bunlar özel şirket. Şimdi bunların tamamında bu son on, on maddedeki satış anlaşmasında da Cumhurbaşkanlığı gözetiminde, denetiminde ve garantörlüğünde yapılıyor bu satışlar. Yani özel şirketlerle doğrudan bir ilişki yok. Doğrudan Cumhurbaşkanı e, organizasyonuyla yapılan satışlar bunların hepsi. Şimdi son on, son on e, e, anlaşmada, anlaşmada önemli şeyler var. Tabii Borsa İstanbul'un yüzde onu var. İstinye Park A V M var. Haliç Altın Boynuz var. Proje var. Orta Doğu e, Antalya Liman projesi var ve bir tane su yönetimi anlaşması var. Bakın, su yönetimi anlaşması. Esas e, sorun burada. Bu su yönetimi anlaşması nedir? Yani biz Katar'a su, suların neyini satıyoruz? Su kaynaklarımızı mı veriyoruz? Neyi veriyoruz Katar'a? Bu burası kamuoyuna açıklanmıyor. Burası gizli tutuluyor. Esasında bunların açıklanması gerekiyor. Yani bu su anlaşması son derece stratejik bir durum, durumdur. Türkiye'nin bu konudaki e, su sorunu yaşayan ülkelerin içerisinde olduğunu biliyoruz. Katar'ın da denizlerden su elde ettiğini biliyoruz. HES'lerle zaten su kaynaklarımız başka bir şeye dönüştürüldü. Şimdi bu su anlaşmasıyla, su yönetim anlaşmasıyla ne yapılmak isteniyor? Bunun açıklanması gerekiyor. Şimdi tabii ki rahatsız ediyor. Bu ülkenin bir yurttaşı olarak su kaynaklarının Katar'a satılması bizi rahatsız ediyor arkadaş. Katar ile yapılan ticari anlaşmaların niteliği ve niceliği kamuoyuna açıklanmalıdır. Borsa İstanbul ne kadara satıldı? Sözleşme detayları nelerdir? Neden Katar'a doğrudan satış yapıldı? Başka talipli var mıydı? Orta Doğu'da birçok ülkenin ambargo uyguladığı Katar'a yönelik bu denli sıkı ekonomik ilişkilerin gerçekleştirmesinin dış politikası etkisi nedir? Bunlar göz ardı edilmeden mi yapılıyor? Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye yönelik ambargosunun Katar'la olan ilişkilerindeki etkisi nedir?
Diğer taraftan Varlık Fonu bir aile şirketidir. Türkiye'nin yüzyıllık birikimini kimseye hesap vermeden satmaktadır. Bu sistem var oldukça yoksullaşma, mülksüzleşme ve dışa bağımlılık artacaktır. Varlık Fonu adı altında Sayıştay başta olmak üzere her türlü denetimden uzak bir sistemle bütün bu satışlar yapılmaktadır. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Mutlaka, mutlaka ve mutlaka demokrasi güçleriyle birlikte bu ülkeyi biz yöneteceğiz ve en başta da bu varlık fonunu kapatacağız. Bu ülkeyi bu beladan kurtaracağız.